Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Leeds United kariyerinin yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Evet. Nasıl? Girişim beğendiniz mi? Girişime bir like gelir mi? Like. <clears throat> Tamam, şımarmaya gerek yok. Hadi bakalım. Leeds United ilk galibiyetimiz için bugün sahaya çıkacağız. West Ham United deplasmanındayız. Bu seri gerçekten çok iyi gidiyor. Şu anlık izlenme bağlı olarak bu desteğinizi sonuna kadar devam ettirirseniz çok çok sevinirim. Bu videoda da o desteğinizi gösterirseniz sevinirim. İlk defa bu videolarımı denk geliyorsanız da kanalıma abone olup yeniliklerimizden haberdar olmak için de sizler de abone olabilirsiniz. O yüzden daha fazla uzatmanın bir anlamı yok. Hadi geçelim maçlara. Tamam, çok şımardık. Evet. Let's go. Haydi bakalım Şahin Doğan. Sal bizi be. Bir galibiyet alalım şöyle. Nasıl olur ama. Güzel. Güzel, güzel. Nasılsınız arkadaşlar ya, ben çok videoda söyledim. Hatta hiçbir videoda söylememişimdir belki. Çok nadir videoda söyledim. Nasılsınız, iyi misiniz? Bu aralar ilk gösterimleri açık ya hanım. Bir dakika, bir dakika ama çok ses gelmez sandalyeden. Evet. Harika. Dediğim gibi bugün bu aralar çok gelemiyorum. Oğlum bir dakika lan. Her konuştuğumda her kelimeme bir şut çekiyorsunuz. Atın da rahatlayalım yani. İyiyim ya, ben de iyiyim. Teşekkür ederim. İyi. Teşekkür ederim. Vallahi iyiyim ya. Sadece bir şey yok ya. Abone yavaş art diyecektim ama şu an Nisan ayı kanalımızın belki de en iyi yükseliş gösterdiği ay. Gerçekten ciddiyim vallahi. Vallahi billahi yani istatistikler muazzam ötesi. Yani herhalde bence. Benim için gayet yani şu ana kadar gördüğüm en iyi istatistik oranı. YouTube bile arada mesaj atıyor. Lan son videoların iyi izlenmiş diyor. Yüzde bilmem ne kadar artmış diyor mesela. Son bir hafta veya bir ay kadar izleniyor. Bu arada gol geldi. <laughs> Bamford attı. İrfan Can Kahveci asisti yaptı. Hiç beklenmedik bir anda. Tek şut tek gol. Leeds United gücü budur koçum. Bamford'dan Rakitic'e. Rakitic de bir tane gömer diyecektim ama Rakitic. Bamford attı. Bamford! Of lan 1-0 öne geçtik bak sen. İlk golümüz. Vay, bir alkış alırım. Bir alkış emojisi alırım. Evet, ilk yarıyı 1-0 önde kapattık. Defans takımıyız kardeşim biz. Adam olun. Biz de gol atmak öyle kolay değil. Hadi geçelim ikinci yarıda şöyle bir 3 tane yiyelim de kendimize gelelim. Evet, ikinci yarıda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım ikinci yarıda 3 mü yiyeceğiz, 5 mi yiyeceğiz yoksa daha atacak mıyız? Aman dikkat edelim. Kırmızıya gerek yok. 1-0 öndeyiz. Bir kırmızı kart maçı tamamen kontrolünü değiştirdi ki ikinci yarıya golle başlayacaklar. İçime öyle doğdu. Keşke doğmaz olaydı. Oo, doğmamış tamam. Tamam. Bakayım.
Bamford kaçırdı güzel. Güzel. Kameradan ben buraya bakıyorum. Şuraya. Şuraya bakıyorum. Kendime bakıyorum facecam'de nasıl duruyorum diye. Ve yanında maça bakıyoruz. Cuadrado, Rodrigo, Cuadrado çekiyormuş. Hocam Jimenez niye gidiyor ki? Adam dinlensin diye duruyoruz. Tutuyoruz yedeklerde sonra dinlenmiyor. Hadi be. Buraya kadarmış. 65 Alexandro'nun kafa golü. Ama bir var. Hocam geri dönersen çok tatlı olur. Hadi. Ah. Offside yok. Vardı hocam sanki. Bak. Bize yanlış çiziyorlar çizgileri. Bize yanlış çiziyorlar. Nani ve Pau Torres. Pau Torres çok hızlı olur be. Hocam ne güzel seviniyorduk bu dakika kadar ya. Ah güzel. Ya yine mi berabere kalacağız? Yok böyle bir şey. Yenilelim ya. Şaka şaka. West Ham deplasmanından bir puan almak da benim için gayet iyi ama sanmıyorum ya. Şu oyun gerçekten iyi. 1-1'lik bir skor değil yani. Dürüst konuşmak gerekiyor. 2-1 bile doğru düzgün bir skor değil. 2-0, 3-0, 4-0 olur yani. Ne çok rahat yani. Bunlar bize Bursaspor'da son haftalarda yaşadığımız bir maçı ele alan bir şey. Gösterge ama hadi be. Dayanıyoruz. Dayanıyoruz. Hadi 1-1. Son dakika bir golümüz yok mu be? Ya bir şut, penaltı menaltı bir şeyler yapıştırırsın be. Oha defansı bir iletişim atarız. Bamford atarsa yıkarız burayı. <laughs> Bamford. Yapma hocam 86 Bamford direkten dönmüş. Carvajal attı. Bamford gole doğru gidiyor. Haydi oğlum. Bamford. Bamford. Bamford çıktı. Şaka şaka adam gol attı oğlum, daha ne istiyoruz? 3'te 3. Vallahi biz de 3'te 3 gidiyoruz arkadaşlar. 3 maç 3 beraberlik. Bugün ilk gollerimizi attık ve yedik. İlk golümüzü attık ve aynı anda ilk golümüzü yemiş olduk. Açıkçası ben performanstan tam direkt istatistik çıktı. Ay vallahi. Performanstan memnun değilim dersem yalan olur. Gerçekten defans anlamında güzel işler yaptık. Hücum anlamında da fena değildik. Yani bizden daha güçlü takıma karşı yapabileceğimiz maksimum oynayabileceğimiz oyunu iyi yaptık. Bu arada İrfan Can Kahveci de sakat olan Phillips'in yerine almıştım. Asist yaptı. Demek ki İrfan Can'ı oynayacağız. Bamford golünü attı. 65 dedik 13 tutamış ya lan daha ne olsun. Ben bayağı bir fark bekliyordum ya o zaman 4-1 bir skor yokmuş hocam. Kusura bakma Şahin Doğan ama yine bir galibiyet hak etti sanki maç içerisinde bana öyle geldi. 5 korner 4 korner 16 faul 13 faul rakip 4-3 B'ye çıkmış, biz 4-4-2 B'ye çıktık. %57 top onlar oynamış, %43 biz oynamışız, %21 onların yarı sahasında, %28 bizim yarı sahamızda oynamış. Açıkçası güzel bir maçtı. Beraberlik yakın. İstatistiklere bakarsam ben beraberlik veya maksimum bir farkla Şahin Doğan kazanmaya hak etti diyebilirim. En fazla diyebileceğim şeyler bunlar.
Crystal Palace Arsenal deplasmanda 2-0 geçmiş. Oo, güzel bir maç. Everton 2, Wolverhampton deplasmanda 3. Vay vay vay. Leicester 2-1 Sheffield'ı yenmiş. Brighton Newcastle'ı da yenmiş 2-1. Newcastle'a yeni hoca gelmiş Alihan. Ona hoş geldin diyelim Alihan'a. Bir önceki ligde de, bir önceki bölümde de yeni gelenlere hoş geldin demedim galiba. Geldi, ona da hoş geldin diyelim. Fulham Tottenham'ı deplasmanda 3-0 yenmiş. Tottenham iyi başlayamadı ligi. 4-0 Aston Villa'yı yenmiş Manchester City. Chelsea de iyi başlayamayanlardan diyeceğim ama Chelsea kaç puanı var tam hatırlamıyorum. Burnley 2-0 yenmiş Chelsea. Liverpool West Bromwich'ten Ramazan Hoca'ya acımamış. 5-0. Manchester Lig'in 3'te 3 yapan takımlarından bir tanesi. West Ham da sanki ikinci miydi? Tam hatırlayamadım. Her neyse. 3-0 3-1 kazanmış. Hangi maça bakalım? Bakalım şöyle. Bir bakalım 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 bakalım. Bir bakalım. Bir transfer de yaparız belki bölüm sonunda. Rahat olun. Oo, birinci dakika sakatlık. Ne yaptınız lan oğlum? Milli İstiklal Marşı'nı okurken mi sakatladınız? İngiliz İstiklal Marşı, Türk değil. Yanlış anlamayın. Hocam sandalye çok gıcırıyor. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Tamam. Şöyle bir biraz gelin. Eyvallah. Evet, dakika bir Bastoni sakat, diz yaralanması. Yani ısınırken dakika bir olduysa o zaman yaralanmıştır. Veredot. Oha oha, maça bak, 8 dakikada 2 gol, 1 sakatlık, 1 kırmızı kart. Vay maşallah, maçı zaten iyi olacağı, garip olacağı belli. 2 Veredot, 7 Messi. 8. dakikada 10 kişi kalmış. Ona rağmen diyecektim ki zaten 3-1 olması normal. 68 Rashford, 85 Rashford. Rashford geçen maçta sanki atmıştı goller. 7 şut 3 şut mu? Ama sadece 10 şut var lan. Çok kısa bir maç geçmiş. 18 Southampton 10 kişi kalmasına rağmen gerçekten güzel tutmuş. Aynı şekilde Çınar Özdemir, yanlış hatırlamıyorsam kendisi Menemen Spor'du. Orada da gerçekten iyi işler yapıyor. Yani valla takım kalitesini göz alırsak iyi işler yapıyor. Bu maçta da bakalım. 1-0 Ben Yedder öne geçmiş. Wolverhampton 17'de Mendy'nin golünü 2-0 yapmış. 34. dakikada ilk yarıyı tamamlarken 2-1 yakalanan Everton ikinci yarı için bir ümitlenmiş beraberlikte olsa. Ve 72'de Hakan Çalhanoğlu'nun golüyle 72'de öne geçen 2-2 yapan pardon Everton 80'de ümitlerini suya düşüren golü Ben Yedder'le Wolverhampton bulmuş ve durum 3-2. 11 şut 11 şut 6 korner 3 korner %48 52 top oynama oranı. Başa baş geçen harika bir mücadele, 5 golü. Açıkçası bence Kemal hocamız da kaybetmesine rağmen bence keyif aldığı bir maç olduğunu düşünüyorum. Yorumlarda beklerim ne de düşünüyor kendisi. Şimdi burada bakabileceğim bir şey var mı? Var. Burnley gibi takımı Chelsea yemesi her baba yiğidin arı gelir. Güzel hocalar yener. Harbiden.
<clears throat> Ben yenemeyebilirim şahsen. Yani yalan yok. Tabii kadro olarak kadro kalitesi nasıl Burnley'in bilmiyorum. Lan burada da bir kırmızı kart var ya. Evet, kırmızı kart var. Maçın tamamen seyrini değiştiren. 51 Barnes, 73 Fatih'in golleri 2-0 8 şut 10 şut görüyorsunuz şutlarda öndeydi büyük ihtimalle belki de. O yüzden biraz değişik şeyler olmuş burada. 46-54 10 kişi kaldığı için çok değerlendirmeye gerek yok aslında ama yine de galibiyet galibiyettir hocam. 10 kişi bile Chelsea Burnley'i yenebilecek kalitesine sahip ama Burnley'nin işte oyunda transfer yapma olma hakkı olduğu için kadrosu çok değişmiş olabilir. Çok konuştum. 4. haftaya geçelim. Abdullah Klopp. Abdullah Hoca ile iki maç var aynı gün. Ha, iyi denk gelmiş Abdullah. Geçen sezonda kim gelmişti? Abdullah. Kayseri Abdullah gelmişti. Malatya'da Abdullah'tı yanlış hatırlamıyorsam. Hem İngiltere Ligi'nde gelmişti hem de İspanya Ligi'nde geldi. Değil mi? İspanya mıydı İtalya mıydı? Her neyse. Manchester United West Bromwich'e karşı oynayacak. Brighton'ın Southampton'ın Liverpool Tottenham Hotspur güzel bir maç izleyeceğiz. Chelsea West Ham United, Sheffield Manchester City, Aston Villa Newcastle United, Wolverhampton Leicester, Burnley Everton. Yarın şölen var. Yarın şölen var. Gerçekten güzel maçlar var. Evet, lig tablosuna bakalım. 3. hafta itibariyle ligi 3'te 3 yapan toplam daha 4 takım var. Oo, güzelmiş ha. Liverpool 9 puanla ligde lider, 11 gol atıp 0 gol yemişler. Tebrik ederiz. Manchester United 9 puanla ikinci sırada. Crystal Palace da gol yememiş şu ana kadar 9 gol. 9 puan 3. Leicester 9 puanla 4. Arkalarından Wolverhampton 6, Chelsea 6, Burnley 6 ve Brighton 6, 5, 6, 7, 8 diye sıralanmışlar arka arkaya. Fulham 5 puanlı tek takım 9. sırada. Everton 4 puanla 4. ve Arsenal 4 puanla 4. ve 3 maçta 3 beraberlik alan tek takım olarak bu da bizim başarımız diyelim. 3 12.yiz. Manchester City 3 puanla 12 13. ilk galibiyetini aldı bu hafta. Sheffield'da ilk galibiyetini alamamış. İlk puanını almış. 1 puan 14. Tottenham Hotspur 1 puan 15. West Ham United 1 puan 16. Southampton 1 puan 17. West Bromwich Albion 1 puan 18. Newcastle'da puan olmayan tek takım olarak ligde sonuncuyu paylaşmıyor. Neden derseniz çünkü aşağıda bir daha Aston Villa varmış. Lige iyi başlayamayanlar Tottenham diyebiliriz. City diyebiliriz ama daha 3 maç gerçi. Yani nasıl iyi başlayacak? Gerçi Tottenham 3 puan yok da. GS Baba Liverpool'dan birinci menajer listesinde. Mehmet Safa Reis Burnley'den ikinci, Abdullah Klopp Real Crystal Palace'tan, Real Crystal Palace United arıza uçuyordum yani, yeni takım kurdum. Üçüncü sırada Burnley diyecektim, yine kafa gitti. Brighton dördüncü Asolas'la ve Leicester'ın Bünyamin mi? Dur şimdi. Bünyamin City 5. sırada oldu. Onur Duman United 6. Mor Fulham. Ha, nasıl? Kahraman United.
Leeds Eray. Leeds kahraman. Her neyse. Tabii geri kalanları bu şekilde. Ligde aktif olmayan bir menajer var mı? Yok. Aferin. Çok güzel. Bu şekilde devam arkadaşlar. Devam. Aktif olmadığı sürece sıkıntı. Aktif olduğu sürece hiç problem yok. Ligde 3 maçta 4 gol atan tek oyuncu Messi olduğu için şu an ligde lider. Tek başına zirvede. Arkadan yalnız 3'er gol ile Ronaldo, Gudmundsson, Lewandowski ve Mane ve Van Dijk mı? Oha. Vay vay Van Dijk'a bak sen. Asist kralına baktığımızda Koke ve Kroos'un 3 asistle ligde zirveye paylaştığını görüyoruz. Arkadan ikişer asist yapan bir ton oyuncu var. En çok katkı veren ise Messi, toplam 3 maçta 4 gol 2 asistlik 6 toplam katkıyla birinci. Arkadan Ronaldo 4, Leroy Sané 4 ve Valverde'nin 4'er gol katkıyla ikinci sıraya paylaştığını görüyoruz. Geri kalan bu şekilde. Van Dijk 3 gol atmış toplam kendisi. Biz 1 gol attık, şaka gibi. Van Dijk birçok takımdan şu an fazla gol atmış. Liverpool 319 milyon euroya birinci. Manchester United hemen arkasında 317'li ikinci. Tottenham Hotspur 293 milyon üçüncü. Chelsea 251 milyon euro 4. Manchester City 225 milyon euro 5. 300 milyon barajını geçen iki takım var. Tottenham Hotspur neredeyse 300 milyon barajına gelmiş. Bir sonraki videoda görürüz büyük ihtimalle. 200 milyon barajını geçen ise tam 8 takım olmuş. Ki Wolverhampton ya 6 milyonu kalmış. Büyük bir ihtimalle sonraki bölümde olabilir. Sheffield ve Fulham Wolverhampton seviyesine veya bir tık daha 96-97 seviyesine gelebilir ama 200 milyon olmayabilir. Arkasından bizim o gün oynadığımız West Ham'da 184 milyon euro ve 9.2, yani bizden yaklaşık olarak bir 20 milyon euro değer ama ortalama oyuncu değerinde bizim daha iyi olduğumuzu görüyoruz. Ha, yok pardon, onlar 9.2 ile ondanmış. Bizim bir oyuncumuz satıldı, o yüzden 9 nokta oldu. Yoksa 8.5'tu. Yarın kimle oynayacaktık biz? Abdullah Klopp'un Crystal Palace. Crystal Palace nerelerde? Oha, Crystal Palace 206 milyon euro. Abdullah Klopp hoca ne yaptın? Ne yaptın sen böyle paralar harcamış? Şey paralar almış. Evet, istatistik olarak nasıl ligde şu anlık 2.9 gol ortalaması var. Oğlum deplasman galibiyetleri daha fazla şu an. <laughs> Deplasman oynamak işe yarıyor demek. Biz de deplasmanda galibiyeti alamadık alamadık. Evet. Ne yapalım? Transfer mi yapalım? Kim satılmış bize orada? Selina. Orta sahamız gitmiş. Orta sahaya bir takviye olabilir. Başka paramız var mı bizim cepte? Oo, para varmış ya. Para var, huzur var. 22'ye bir baba oyuncu yapmışlar arkadaşlar. Burada da nasıl transfer taktiği yaptığımı görürsünüz. <clears throat> Kaç var bizde tam? 22.1. Hadi be, uf, çok tatlı olurdu o be. Uf of of of. Oyarzabal çok iyi giderdi arkadaşlar. Carrasco.
Brozovic geç. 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 Pasalic 18 6 26 yaşında. 16'ya düşer mi bu be? 16'ya düşer. Bekledim. 16'ya düşerse alırız. Danilo Pereira 13.5 8. Fena değil. Fena değil. Bizim seviye için 80'lik oyuncu gayet iyi. Değil. Gayet iyi değil. Orta. İsmail var burada 22 90'lık. Sol bek. Chiellini. Koscielny. Koscielny'yi tek seferde okuyabilenler adamsınız ya. Varsa yorumlara yazsın. Futbol topu emojisi koysun. Bakın buraya kadar izleyenleri de görmüş olacağız. Kalede gerek yok. Evet bu şekilde de alabileceğimiz bir oyuncu bulamadım. Bekleyeceğiz artık. Akşam yatana kadar bekleyeceğiz bir şeyler. 1-2 olur artık yapmam büyük ihtimalle. Ya video çektim saati görüyorsunuz. Saat yine 10 olmuş ya Allah'ım ya. Evet. Abdullah Klopp Hoca'ya bir göz atalım mı? Atalım. Ligde de bu arada yenilmeyen takımlar arasında şu an. 3'te 3 yapan 3-4 takımdan bir tanesi. İlk puan kaybını yaşatabilir miyiz? Onda bir ümitliyim ama galibiyet konusunda biraz ümidim zor. Çünkü şu takıma bakar mısın? Karşında 90 kart oyuncusu var. 1, 2, 3, 4, 4. Hatta 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12 tane de 85 artı oyuncusu var. Bizim takım zaten 85. Yorgun bu arada, yorgun sakatı çok yok. Defansta 2 yorgunluk var. Onda çok bir şey yok. Öyle. Allah'tan çok gol atan bir takım değil yani. 3'te 3 ama 5 golle. Neye bakacaktım? Neye bakacaktım? Ha, bizim takıma bakacaktım. Biz kadroyu bir göstereyim sizlere. Bizim takım ortalama 85 zaten. 85 uf. Uf, biz yorgun çıkacağız. O niye yorgun diyor lan? Bir de kupa maçına çıkacağız. Kupayı salacağım. Kupayı salacağım da nasıl salacağım ki? Yedek kadro anca var. Bir şeyler yapacağız. Yarın ayarlamamız lazım. 13'de kırmızı kart yapma be hocam be. Şöyle iki maç ayarlarız biz. PFDK ile konuşurum ben. Bizde 85 artı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 oyuncu olmuş. Yine fena değil. 2 tane de 84 var. 3 tane 84 var. 4 tane 84 var. Onları da ekledik mi o? Ne güzel. Evet, fena bir takımımız yok bizim de ya. Leeds United'ın başlangıcından gayet iyi yerlere geldik. Bu arada ben ligin ilk yarıda ilk şey, yanlış hatırlamıyorsam 3 günlük hazırlık süresinden sonra bir ekran görüntüsü aldım ama tam hatırlamıyorum. Ama ben en sonunda kadro kalitesi yaparken görürsünüz. Biz 3 maçla beraber gidiyoruz. Ulan Altınordu diyorum ya. Bursaspor'da da 5 maç beraber üst üste. Burada 3 maç beraber. Son oynadığımız OSM'de 8 maç berabere. Şaka gibi. Evet. Daha fazla uzatmanın bir anlamı yok arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Eğer umarım bu videomuz hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse bir like'ınızı çok görmem. Bir de abone değilseniz abone olursanız çok tatlı olur.
O kadar. Ben gittim. Kendinize iyi bakın. Sağ solda çıkan videolara tıklayıp da onlara gidebilirsiniz. Parmaktan sonra görüşürüz. 18.